Şimdi Susurluk Üniversitesi'ne gelen öğrencilerin Susurluk'u tanıması hem de onlara gerekli imkanları, esnafları tanıtmak, beldeyi tanıtmak maksadıyla böyle bir proje yaptık. Buradaki amacımız hem aidiyet duygusunu öğrencilerimizde hissettirmek, yani sahipsiz olmadıklarını, hem de Susurluk'un imkanlarını onlara tanıtmak. Şimdi bu kapsamda tabii ki ilçemizin girişinden itibaren tabii bu faaliyete başladık. Kamu kurum binaları, sosyal tesisleri, bu gençlerimizin zamanlarını geçirecekleri yerler, kütüphane, spor tesislerini tanıttık. Şimdi belediyeyi tanıtacağız. Daha sonra yine esnaflarımızla ilgili aynı şekilde bilgi vereceğiz. Bu arada tabii tarihi, Susurluk'un tarihi ile ilgili bilgi de verdik. Çünkü buradaki kardeşlerimiz ailelerine Susurluk'ta okuyor, ne anlatacak? Yani bununla ilgili bir ön çalışma yaptık. Bundan sonra da bu faaliyetler devam edecek.
Ayranın hikayesini öğrendik. Ondan sonra o tren garındaki şeyi, ismi öğrendik. Şimdi devam ediyoruz, bakalım neler öğreneceğiz. Devam ediyoruz.
Ben şimdi şöyle düşünüyorum, hani dediniz ya okul, burada okul okumak nasıl bir şey? Bence öğrenci için çok pahalı. Ben öyle düşünüyorum. Yani mesela buraya geliyoruz, alışveriş yapıyoruz, bayağı bir şey masraf harcıyoruz. Ama başkanımız sağ olsun bize bir yerler gösterdi. Yani indirimli falan yerler. Orada bakacağız, indirim alacağız yani <laughs> oradan faydalanacağız. Susurluk için Susurluk küçük ama güzel bir yer yani. Böyle tarihi falan güzel yani.
Tam okumak için ama tam ideal okuyabileceğimiz bir yer.
İlk buraya gelmeden önce kalacak yer sıkıntısı çektik. Fakat buradan birkaç abiyle iletişime geçtik. Onlar sağ olsun yardımcı oldular. Bir de ben Kayseri'de yaşıyorum normalde. Buraya gel git yapmak çok uzak oluyor. Bayağı bir zaman kaybı yaşayacaktık. O yüzden burada sağ olsun birkaç abiyle görüştük. Onlar yardımcı oldu. Onların sayesinde bulduk. Öyle şu anda normal, stabil halde ilerliyoruz.
Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz gerçekten. Hem Susurluk'u tanımamız açısından hem de tarihini öğrenme açısından bize fırsat tanıdı. Çok teşekkür ediyoruz.
Güzel bir yer. Biraz sade, sakin bir bölge. Fakat başkanımızın sayesinde daha da güzelleşeceğine inanıyoruz.